Bezelye ve havuç koydunuz. Mantar da koyan var. Siz bezelye havuç garnitür koymuşsunuz.
Evet.
Güzel. Yanında patates püresi.
Figen biraz şey bazı konularda doğru konuştu. Şengül Hanım dün çok konuştu. Bıdı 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 etti ama bugün de bıdı bıdı edemedi. Sustu. Çünkü yarın onun günüydü. Gününü oynadı Şengül Hanım.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Hak ederse benim kızım, yemeği beğenirlerse beğendiği gibi versinler. Hak etmiyorsa istediği puanı versinler. Ben ne dedim girince de hepinizin dedim gelinleri kızları düzgün yani yemek yapıyorsa ona göre puan verelim. İlla ki kendimize göre verelim demedim. Hak eden kazansın diyorum ben. Gayet iyiydim. Ben kendimi sessiz hissetmedim.
İşte flaminyon.
Büyükte kızartmışlar.
Bezelye. Bunun adı mıymış filamiyonga bezelye, havuç. Bir de ete bağlamış. Tamam bitti oldu bitti.
İsim değişmiş işte.
Ete bağlamış.
Filaminyon bu iş.
Çok sinirlendim şimdi. Ben iki buçuk saat ne yaptım mutfakta? Oturdum mu? Tadına bakmadan işte böyle. Ama kendi bak kendi sıraları gelsin o zaman anlayacaklar yarışan gelini. Gerçekten o zaman anlayacaklar. Kimse kendi sırası gelmeden anlayamaz. Bu işin ne kadar zor, meşakkatli olduğunu.
Bezelyeli büftek.
Büftek evet.
Ama ismini biz koymadık yani. Böyle bir isim var. Yemeğin adı öyle yani. Biz koy bu ismi biz koymadık.
Sevin Hanım'a verdim. Evet, buyurun.
Afiyet olsun, geliyorum.
Tamam kızım. Kızım salataları da getir.
Bu eti önce biraz bir pişiriyor. Ondan sonra tekrar e, fırına giriyor. Birkaç kere pişmesi lazım. İstenilen kıvama gelmesi için.
Filaminyon, filaminyon, filaminyon gibi et varmış. Büftek miymiş? E, neymişse büfteği yapmış, üstüne koymuş kaşarı, bezelyeyi koymuş, kaşarı koymuş. Bir de mayonez midir nedir o? Bir sos yapmış. Güzel şöyle yapsaydı bize güzel bir et yeme şöyle. Yanına bir pilav yapsaydı, bulgur pilavı. Olmaz mıydı?
Bak salatalarımız geldi bak. Anında bak.
Evet geldi.
Bıçak getir. Ha, burada var annem, ben alabiliyorum.
Benim gelinim heyecandan onları
Doğru yap.
Sen onu
onu unuttu bence.
Ben alabilirdim ya.
hatırlatacaktın. Evet.
Özür dilerim.
Sen onu hatırlatacaktın yani. Sen hiçbir şey yapmadın. Hep bize yükleniyorsun da.
Seni de göreceğim yapıp yapmayacağını.
Tamam. Göreceğiz. Tabii ki olmayan şeylerde sen de beni eleştirebilirsin yani.
Eleştireceğim.
Evet.
Ben günümü atlattım, artık top bende.
Hadi gelin yani sen yönlendirecektin biraz yani gelini.
Ben kendime güvendiğim için yönlendirmedim. Kendim de heyecan yaptı. Ama yine de bilmiyorum ya, bana sizin verdiğiniz üç.
Güvendiğin için yönlendirmedi ama aslında ondan heyecan yaptı. Yönlendirmediğin için tek kaldı. O yüzden belki heyecan yaptı.
Sen biraz konuşsaydın gene de ilgilenseydin.
Yönlendirmen gerekiyordu. Yani ben elimden geldiği kadar yönlendirdim yani.
Şimdi gelinleriniz bilfiil mutfakta, teşekkür ederim canım. İşin içinde oldukları için onlar dalıyorlar pişirmeye, yetiştirmeye.
Bana da bir tane portakal suyu verebilir misin?
Ama önemli olan Tabii. Orada aslında sizin de rolünüz var. Onu unutuyorsunuz. Evet, şu an Ramazan'dan dolayı tadamıyorsunuz ama Ee, normalde de mesela tatması gereken tadı tatmıyorlardı, bakması gereken bakmıyorlardı. Mesela demin ben kaşla göz arasında kızım hadi salataları getir dedi Ayşe Hanım. Bak mesela doğru bir şey bu. Hemen siz yani siz olayın dışındasınız, onlar içindeler. Onlar kaptırabilirler. Heyecanlarını mazur görürüz onların ama kayınvalidelerin her şeyi mutfakta da pişim esnasında da pişirme sırasında da kızım bak onu öyle yap, bunu böyle yap. Sizin yani öyle oturmayın siz. Orada siz süs diye koymuyoruz siz orayı.
Evet, doğrudur.
Siz orada yönlendireceksiniz.
Tarif, tarif edeceksin, söyleyeceksin.
Yok, orada oturmadım zaten.
Hmm. Ama bazı gelinler de şunu da belirteyim, karışılmasını istemiyorlar.
Ha.
Sen karışma, yönlendirme. Mesela geçenlerde bir gelinimiz öyleydi. Ben ben size hoşlanmam dedi. Ben dedi bildiğim gibi ben yolumu çizmişim, planımı yapmışım. Kimse bana karışmasın. Ben daha çok elim ayağım dolanıyor diyen de var. Bazı kayınvalidemiz yok, beni hiçbir şeyine karıştırmaz. Ne menüsüne ne şeyine, ben karışmadım. O istediği gibi yapsın diyen de var. Tercih meselesi.
Ee, ben kendimi yönlendirdim aslında. Biraz ilk gün olduğu için heyecana kapıldık. Ben de kendim de heyecana kapıldık yani. Çünkü ilk bizdik. Gelinler ve kaynanalar baktı. Hani e, nedir, ne eksiktir, ne, ne olacak, na, nasıl yapılacak. Onları tüyo aldılar gibime geldi. Yani alıyorlar da.
Figen Hanım gelinini yönlendirseydi gelin bu kadar e, geç kalmazdı. Figen Hanım'ın gelininin hem eli ağır hem de yönlendirmedi. Yönlenmedi gelin, yani önceden yönlenseydi gelin istediği gibi işini yapabilirdi. Evet, gelinini yönlendirmemiş e, ama bize kızıyor. Kızmaya da hakkı yok kimsenin.
Ya Figen Hanım seslendi geline. Hadi kızım, hadi kızım diye söylendi ama Nezahat Hanım'ınla Şen, Şengül Hanım'ın çenesi durmadı ki. Hadi gelinin ağır gelinin ağır gelin ağır deyip durdular kadının başında. Kadın da en sonunda dedi bir de kızım hadi kızım hadi kızım. Kalktı gitti baktı, bakabilir miyim dedi, mutfağa gitti baktı. Gelinin ilk günü heyecanlığını artık ne diyeyim yönlendirdi, iyi kötü yine iyi, iyi gene şey söyledi laf yani.
Hazır olan yedim, yorum yapabilecek kıvamdayım diyen varsa dinleyebilirim. Başlayabilir ana yemekle ilgili. Salatalar da geldi. Pancar salatasıydı değil mi?
Evet.
Etin pişimi tabii ki burada önemli. Sosu önemli. Çünkü hanımlar bilmiyorlar flaminyonu.
Şimdi,
Ama yani sen şey garnitürlü tercih etmişsin.
Evet, garnitürlü yaptım.
şimdi bu zaten bildiğimiz dana büftek. Sadece adı değişik. Ee, bonfile.
Bonfile. Evet. Evet, evet.
Dana bonfile.
Biftek.
Evet. Şimdi
Evet pardon, bonfile bu arada. Biftek değil, bonfile.
evet. Etin hani e, çok hafif bir tık sert. Tuzunu alamadım.
Tuzu.
Sert değil.
Yani, <clears throat> tuzunu alamadım.
Yani eti mühür, mühürleyerek pişirdim ama tavada.
Etim
Kızgın tavada içinde sulu bıraktım. Kuru olması beni şimdi şaşırttı.
Kuru değil, sert. Bak.
sert de değil.
Yediğin zaman biraz sert ve tuzsuz.
Yani çok kolay kolay kesiliyorsa sert değildir.
Yok, ağza al, alındığı zaman. Bak ağzıma alıyorum. Sert ve tuzsuz.
Tuz.
Püre de zaten tuzsuz.
Salatan, salatanı biraz be- beğendim. Salatan güzel olmuştu.
Salatamı beğendim.
Püreyi beğenmediniz mi?
Ama püreyi beğendim.
Pürenin tuzu normal. Tuzu, tuzsuz değil püre.
Tuzsuz.
Kıvamı nasıl? Tadı nasıl?
Bana e, bana tuzsuz geldi.
Yani püre gayet normal.
Yani tuz alamadığım için tadını da alamadım.
Püre hiç tuzsuz değil.
Yani her şeyini koydum aslında. Tereyağlı, içinde kaşar peyniri var, tereyağı var, karabiber var.
Bak şimdi ne
Etimizde lokum.
Yani çok uğraştım.
tereyağı kokusunu aldım.
Sa- sadece patates değil.
Tamam.
Yani içinde bir sürü malzeme var.
Biliyorum bak belli zaten kaşar olduğu için. Yani tere, tereyağı kokusunu da almadım. Yani bir tuzsuz olduğu için tadını alamadım.
Yani çok ilginç.
Yine de eline sağlık. Evet.
Tereyağının kokusunu alsaydım kokuyor derdiniz bu sefer.
Yok ben tereyağı, tereyağı yiyemiyor insanım.
Et de lokum gibi.
Günlük.
Hiç de sert değil.
Ya bana sert geldi biraz. Bana sert ve tuzsuz geldi.
Hayır.
Nezahat Hanım?
Yine de eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ben etini beğendim. Pişmiş.
Afiyet olsun.
Tuzu kıt biraz bana yine etin. Püresinin de ben püresi de biraz tuzsuz geldi bana hafif.
Ne bu tuz tutkusu sizdeki, anlamıyorum ya.
Evet. Aslında
Yani sert,
Yani biraz yani he.
tuzu tam.
Tuzu kıt geldi evet.
Siz çok tuzlu yiyorsunuz benim anladığım. Yani tuzu normal. Daha tuzlu da Gülseren Hanım gibi herhalde siz de.
Onunki çok aşırı tuz, tuzlu ama.
O da aşırı.
et sert olmasın diye piştikten sonra koyduk fırına sürerken.
Hı.
Tabii.
Tabii zaten önce
Yani
Sertleşmesin
mühürleyeceğim.
mühürlerken tuz
diye.
Tabii.
koymadık.
Bir tık yani sert, bir tık yani he.
Normal belki tuzu belki e, hani çekmemiş olabilir ama tuzu da iyi geldi bana.
Bana da normal geldi.
Güzel yani.
Hı.
Ya ben tuz alamadım.
Şey nasıl? Salata nasıl?
Salatası da güzel. Fena değil.
Güzel.
Güzel.
Peki Gülseren Hanım'ı da dinleyelim bakalım.
Vallahi etini tuzsuz olmuş. Et pişmiş. Eti güzel pişmiş. Ama şu üstündeki bezelyeyi sevmedim.
Neden?
Üstünde
Bezelyenin nesi var ya?
Sevmedim.
Ya bezelyeyi sevmemesi.
Aynen.
Yani, yani yedim de yani.
Şimdi ben bunu anlamıyorum arkadaş.
Yok yedim de yani. Pişmiş yani.
Bezelyesini sevmedim üstüne. Hayır. Neyini sevmediniz?
Olsun.
Bezelye bezelyedir yani.
Üzerinde.
Evet. Neyini beğenmediniz?
Yani et, etini sevdim yani. Eti güzel olmuş.
Ha bezelyenin, bezelyenin günahı ne?
Ha. Bezelyeyi zaten tattım. Pişmiş yani. Güzel olmuş.
Ya bir insan bezelyeyi sevmemesi için o bezelyenin ya çiğ olması lazım ya yanmış olması lazım.
Karadeniz'de
Bezelyeden yemedim. Bir bakayım bakayım bezelyenin tadına.
Aa şimdi yemedim diye.
Hem yememiş.
Pişmemiş bezelye. Sert.
Pişmemiş mi? Çok ilginç.
Ah keşke bezelyeye de
yani biz bunu
Yani
konuşma hakkı verebilsek.
haşlamadık yani bu bezelye.
kaynar şey.
Püre nasıl?
Yani
Püreyi beğendim. Güzel.
Ha, ha.
Ama güzel olmuş püresi.
Güzel.
Afiyet olsun.
Tuz ekleyeyim mi üstüne?
Ha, tuzu gel.
afiyet.
Var üstünde tuzu. Tuzu güzel.
Ya bize bana
Değil mi?
Evet tuzu güzel.
tuzsuz geldi.
Ama tuzu güzel.
Yok tuzu iyi ya.
Tuzu iyi.
Normal tuzu iyi.
Evet.
Tamam tuzu bak tuzu yiyorum ama bu seferki tuzu güzel olmuş.
Salatayı salatayı söylemedik. He.
Ama etini de tuzsuzdu. Etine attım tuz.
Afiyet olsun.
Etine attım ama salatası hoşuma gitmedi.
Niye?
Beğenmedim.
Salata da çok güzel ama belki evet
Şimdi pancar sevmediğiniz için mi acaba?
Ya
yemediğiniz için daha önce.
Belki.
seviyorum ama ne bileyim bu şey geldi sanki böyle ekşiliği yok.
Ne geldi?
Bilmem.
Ekşi, limonlu, bayağı limonlu.
Yok. Nar ekşisi. Yani ikisini de koydum.
Limonu var.
Sevmedim. Bezelyesi pişmemiş. Hırt gibi geldi ağzıma.
E, bezelye ilk hiç yememiş. Sadece etini yemiş. E, bezelyeyi de hani sonradan hani bir bakayım tadına ondan sonra. Sonra baktı bezelye de pişmemiş dedi. Beğenmediğini söyledi bezelyeyi. Yorum yapmak için yorum yapıyor yani. Kusur arıyor. Yani bütün kaynanalar aslında kusur arıyor.
Evet, Şengül Hanım.
Benim için hepsi çok güzeldi gerçekten. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Et falan çok güzel pişmiş.
Afiyet olsun. Al.
Afiyet olsun.
Hepsini de güzel beğendim. Gerçekten.
Afiyet olsun.
Ya bugün hepsini beğeniyor. Yarın sıra onda ya.
Uh-oh.
Böyle.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.